Başka çözülecek sektörler de var ama ben bir başka konuya zamanım kalmadı. Vakit ayırmak için arkadaşlarımız da sık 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 soruyorlar. E Y T ne oluyor diye soruyorlar. Müsaade buyurursanız birkaç, birkaç cümlede onunla ilgili. Biliyorsunuz E Y T konusu, E Y T konusu Türkiye'nin önündeki en önemli konulardan birisi. Türk kamuoyunun da en fazla ilgilendiği sorulardan birisi. Beni arayan, beni arayan arkadaşlarımız, benim arkadaşlarım, beni arayan gazeteci tanıdıklarım, beni arayan doğrudan doğruya E Y T ile E Y T'li olan, kendilerini öyle tanımlayan e, yurttaşlarımız hep şu soruyu soruyorlar. E Y T meselesi ne olacak? Niye uzadı? Uzamasının, uzamasının birkaç sebebini size söyleyeyim. Bir defa herkesi dinlemek zorundayız. Herkesi dinliyoruz. En son odaları dinlemeye başladık. Çünkü meselenin bir boyutu bildiğiniz gibi iş adamlarının kıdem tazminatına. Şimdi bu mesele öncelikle hep bizim açımızdan, devlet açısından <clears throat> ele alınan bir konuydu. Fakat doğrudan doğru işverenleri ilgilendiriyor. İşveren diyor ki benim çalışanlarımın üstelik de kıdemli, tecrübeli, e, şeyi iş, iş tecrübesi ve becerisi gelişmiş adamlar yaklaşık işletme, işletmelerde yüzde on beş, yüzde on, en düşüğü yüzde on. Büyük işletmelerde daha fazla. Biz bunları kaybetmek istemeyiz. Ama bir de bize mali yükü var. Bunu nasıl yapacağız? Bu süreci nasıl yöneteceksiniz? Giderek öyle talepler geliyor ki işte tartışılan kamuoyunda tartışılan şeyler herhalde bunlarla ilgili duyumlar. Yaş sınırından.
Sayın Bakanım, üç dakika ilave ediyorum.
Teşekkürler Sayın Başkanım. Başka, başka tekliflerde bulunanlar, işte şunu öteleyin diyenler, bunu öteleyin diyenler oluyor. Biz de bizim, bir de bizim çalışmanın teknik yönüyle ilgili problemler var. Nedir? Biliyorsunuz bu doksan dokuz sekiz Eylül öncesi çalışanlar, işe girenleri, onları kapsıyor. Fakat o zaman henüz bizde dijital ortamda bu kayıt sistemleri yok. Bunların büyük bir çoğunluğu iş değiştirmiş, evrakları kaybolmuş veya evrakları bulunamıyor. Biz bütün bunları organize etmeye çalışıyoruz. Kapsamını tam anlamıyla ulaştığımız zaman, ki ben bu ayın sonuna kadar meclise getireceğimi söylemiştim. İnşallah sözümü tutarım, Ocak ayına sarkmaz. Bütün bu çalışmaları tamamladığımız zaman, tamamladığımız zaman, gerçek boyutları ortaya çıktığı zaman Yüce Meclis'te bunu paylaşacağım. Onun için şunu söyleyeyim ki en kapsamlı düzenlemeyi yapacağımızdan kimsenin endişe endişesi olmasın.
Dolayısıyla bu kapsamın genişlemesi biliyorsunuz, biliyorsunuz, biliyorsunuz burada, burada, burada temel kriterler, üç tane kriter var mevcut emeklilik sisteminde. Bunları bugün şeyde de komisyonda da söyledim. Bugün yaş şartı olmasaydı Haziran ayına göre ne kadar insan emekli olabilirdi onu açıklamıştım. bir milyon beş yüz küsür altı yüz bine yakındı. Bugün bu sayı biraz daha yükselmiş bulunuyor. Ocak ayında biraz daha yükselecek. Dolayısıyla ama dediğim gibi biz bütün verileri ele, elimize alıp gerçekçi bir çalışma yapmamız lazım. Özel sektöre yansıyacak yükün, kamuya yansıyacak yükün hepsini ortaya çıkardıktan sonra, o çalışma bittikten sonra Türk kamuoyuyla paylaşacağım. Buradan şunu açıkça ifade etmek isterim. Türkiye'nin emekçileri önümüzdeki günlerde asgari ücret meselesi var. Asgari ücrette biz emekçilerimizden yana tavır alacağız. Bundan kimsenin endişesi olmasın. Sözleşmeli personel meselesini en geniş kapsamda çözdük. Meclise gelecek. Yüce Meclis'in de bu yönde irade göstereceğine inanıyorum. E Y T meselesi de gündeme geldiği zaman aynı kapsayıcılıkta olacaktır. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sosyal politikalar dersi alın.
Sağ olun.
Aleyhte söz isteyen Hatay Milletvekili Sayın Barış Atay Mengüllüoğlu. Buyurunuz Sayın Mengüllüoğlu.
Herkese selamlar. Bakanlar varken ve onlar konuştuktan sonra böyle bir